Gelecek planlarımızı anlatmadan önce Barry Callebaut'un hem Türkiye'de hem de Belçika'daki durumundan biraz söz etmeliyim. Biz Barry Callebaut Türkiye olarak Eskişehir'de bir fabrika yatırımımız var. Ve Eskişehir fabrikamızda ürettiğimiz çikolataları Türk pazarıyla buluşturuyoruz. Ama diğer yandan Barry Callebaut'un Belçika'da dünyanın en büyük çikolata fabrikası var. Belçika'nın Vize kentinde dünyanın en iyi Belçika çikolatasını da üretiyoruz. Ve bu fabrikada ürettiğimiz çikolataları da Türkiye'ye ithal edip Türk pazarıyla buluşturuyoruz. Dolayısıyla tüm bu ilk soruda cevapladığım çalkantılara rağmen biz Barry Callebaut olarak Türkiye'deki potansiyele inanıyoruz. Ve bu potansiyeli değerlendirmek için gerek Türkiye'de yatırımlara devam etmek istiyoruz, gerekse de Belçika'daki fabrikamızda ürettiğimiz çikolataları ithal etmeye devam ederek Türkiye'deki pazarla ve tüketicilerle buluşturma niyetindeyiz.